Hemen Cem Toker'e dönmek istiyorum. Cem Bey, üçüncü dalgayı öğrendiğinizde ilk aklınıza gelen cümle ne oldu bu süreçle ilgili?
<clears throat> Şaşırmadım. Arkasının da geleceğine e, inanıyorum. E, hukuken bir kayyum atama olmasa bile e, fiilen adeta bir e, kayyum atanmış gibi Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni tamamen işlevsiz hale getirmeye çalışan, itibarsızlaştırmaya çalışan bir operasyon e, aklıma geliyor. Başka bir şey yok. Şimdi günlerdir televizyon kanallarında iki şey konuşuluyor. Biri <clears throat> C H P mitingleri, İmamoğlu'nun tutuklanmış olması, belediyelere operasyonlar. Öbürü de bu e, Kürt e, açılımı mı, anlaşması mı neyse o ve onunla beraber gelebilecek bir yeni anayasa. Her ikisinin de iki amacı var, birbirine paralel gidiyor. Bunlardan e, yeni anayasa muhabbeti, Erdoğan'ın anayasa iki kere demesine rağmen dördüncü defa aday olmasının önünü açmaya yönelik bir proje ve operasyon. Sadece adaylığa önünü açmak değil, bir de e, A K P'nin oyları bu düşüşteyken, Erdoğan'ın popülaritesi baş aşağı giderken e, seçimi kazanabilmesi, elli artı biri alabilir mi, alamaz mı? Dolayısıyla belki onu da e, yeni anayasada bir rafa kaldırabilir miyiz? Tek turlu yapabilir miyiz? En çok oy alan kazansın gibilerden. Bir o. Öbür tarafta C H P ve İmamoğlu e, haberleri ise, gelişmeler ise karşımda beni yenebilecek en güçlü rakibi kulvar dışına atayım bir şekilde. Karşıma o çıkmasın. Hadi o çıkmadı. Fakat karşımda bu sefer e, seçimden sonra birinci parti konumuna gelmiş. <clears throat> Ve ben size söyleyeyim, Kılıçdaroğlu'nun kurduğu Altılı Masa ittifakından çok daha güçlü bir ittifak kuruldu miting meydanlarında. O, partiler üstü bir manzara o. Ee, hangi ilde miting yaparsa yapsın ana muhalefet partisi, o e, inanılmaz bir muhalefet ittifakı. Tabanda, halk orada. Yani bizim arkadaşlar da katılıyorlar. Demokrat Partili de katılıyor. Büyük Birlik de katılıyor. Efendim Büyük Türkiye'de katılıyor. İyi Partili de katılıyor. Çünkü orada sadece İmamoğlu'na değil, verdiği oya sahip çıkma, iradesine sahip çıkma. Oy namustur. Namusuna sahip çıkıyor insanlar. Ee, Erdoğan'ın lafıdır işte, oy namus en büyük hırsızlık, milli irade hırsızlığıdır deniyor. Benim yaşadığım il ve ilçe İstanbul ve Şişli'de <laughs> Her iki belediye, milletin seçtiği iki belediye başkanı da bugün parmaklıklar arkasında. Yani böyle bir dönem görülmedi Cumhuriyet tarihinde ama yapılan bütün bu operasyon önümüzdeki seçimlerde Erdoğan'ı aday yapalım, anayasayı bir şekilde değiştirelim ama karşısı bu durumda da kazanamayabilir. Ona da bir şekil verelim anayasada. Tek turlu olsun. Öte yandan hem ana muhalefet, her gün güçlenen ana muhalefet partisini zayıflatalım. Karşımıza çıkara, çıkarabileceği adayları da itibarsızlaştıralım. Benim aklıma bu geliyor. Başka bir şey e, gelmiyor Ekrem Bey.
Çok teşekkür ederim. Tekrar geleceğiz.
Rica ederim.
Cem Bey buyurun efendim. Hasan Hocamı e, duvara davet edeceğim.
Bir, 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 bir ilave daha yapayım. Stüdyoda değilim, dezavantajım oluyor. Kısa bir ilave, Devrim Bey'in söylediğini tamamlayıcı.
Estağfurullah. Lütfen.
Sizin programda söyledim mi bilmiyorum ama bir ay kadar önce Mehmet Şimşek Washington'daydı. Dünya Bankası ilkbahar toplantısına katıldı. Orada katıldığı bir programda İmamoğlu'nun tutuklanması kendisine soruldu. Ve dendi ki bu bir yabancı yatırımcıya verilen güveni nasıl etkiler? İkincisi, programa sadık kalabilecek misiniz? Programı sürdürebilecek misiniz? Bakın Katar'da demiş ki bizim program sıcak paraya dayalı bir program değil ama Washington'da Amerikalı'nın sorduğu soruya Mehmet Şimşek dedi ki burada e, siyasi konuları kenara koyalım. Yatırımcı uzun vadeye bakar ve yatırımcı kazancına, onun kazancına bakalım. Yani e, vurkaç, sı, yani sıcak parayı teşvik eden bir söylem.
Evet.
Ayrıca konuşmasının başında İmamoğlu sorulmadan önce şey dedi, e, ne dedi bakayım? Son olaylar, her ülkenin benzeri problemleri olabilir falan filan diye onu geçiştirmeye çalıştı ama Amerikalı yorumcu İmamoğlu'nu isim vererek sordu. Onun için karşısına bu problem devamlı çıkacak.
Evet.
Hani sordunuz ya, cebinizde bir milyar dolar olsa Türkiye'ye bakar mı? Haritada bile bakmıyor yabancı yatırımcı buraya parasını getirmek için.
Maalesef. Maalesef.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sık sık Cem beni dönmek isterim. Eh, Sayın Toker, gerçekten rahatsız edici bir gece diyebiliriz. Yargı kulislerinden İstanbul'da pek çok noktadan bir dördüncü dalga olabileceği, gazetecilerin hedef alınabileceğine dair iddialar ayyuka çıkmış durumda. Tüm bu anlattıklarımızın ardından Cem Toker yorumunu merak ediyoruz.
Valla ne diyebilirim ki? Muhalif her kesim ya sindirilmeye, korkutulmaya, susturulmaya çalışılıyor. Ee, sivil toplum deseniz öyle, medya mensupları deseniz öyle. İş dünyasına bakın, TÜSİAD'ın başına gelenlere bakın. En ufak bir hakaret yok, sadece gözlemlerini paylaşıyorlar. Her gece televizyonlarda söylenen eleştirileri dile getirdiler diye e, yargılanıyorlar. Yani e, hani az önce Mehmet Şimşek diyordunuz. Mehmet Şimşek'in önüne mutlaka koyuluyordur bu sorularda Batı'da. TÜSİAD gibi bir kurumun. Ee, şimdi mesele vicdanlı A K P'lilerin konuşmaya başlamasıyla bir şeyler değişirse değişecek. Ee, Fethi Yıldız mıydı beyefendinin adı?
Evet, evet.
Demin Akif Beki okudu tweetini. İki gün önce de Bülent Arınç konuştu biliyorsunuz. Toplumda yargıya güven derin yaralar aldı dedi. Neden? Neden yaralar aldı? Yani bunların konuşulması lazım. Hüseyin Çelik'in kendi militan yargımızı yarattık lafı çok önemli bir laf. Yani bütün bunlar muhalefet tarafından kullanılmalı. Eğer Türk yargısı her kararında Türk milleti adına karar veriyorsa İmamoğlu'nun yargılanması da Türk milletinin gözlerinin önünde olmalı. C H P bunu her gün vurgulamalı. T R T'den yayınlanmalı diye. Haftada bir değil. Üç günde bir değil. Ha bunlar yapacaklar mı? Yapmayacaklar. Ama mühim olan bu yargılamayı yayınlayamadıkları. İstedikleri her şeyi yapıyorlar istedikleri zaman. Bu konuda bir baskı kurulması lazım. Bütün bu olup bitenler, H T S diyorsunuz işte ben demin de dedim ya Hammurabi'ye dönelim. Milattan önce bin yedi yüz küsür efendim Roma hukukunun temelleri işte bu H T S'de bir başka şey. Bana neyi hatırlatıyor bunlar biliyor musunuz? Ee, Stalin'in bir polis müdürü varmış. Adam diyormuş ki siz bana adamı getirin ben suçu bulurum. Yani bu zihniyetin terk edilmesi lazım. Türkiye bir hukuk devleti olacaksa bakın şeyde yani Türk yargısını eleştirmek yasak. İşte e, olumsuz şeyler söylemek yasak ama birisi bana açıklayacak arkadaş. Avrupa Parlamentosu'nun ilerleme raporunda niçin Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne tüm başvurular içinde yüzde otuz altısını oluşturduğunu, Türk yargısının kararları AİHM'e gidiyor ve rekor sayıda mahkumiyet, başvuru, tazminat rekoru Türkiye'de. E şimdi biz bu yargıyı sorgulamayacak mıyız? Bu nasıl karar diye. Ve A K P'li duayen isimlerin söyledikleri yargıyla ilgili ben yıllardır, bakın en az on senedir ne zaman yargı konusu açılsa ben iki örneği dile getiririm. Belki beni takip edenler bıkmıştır duymaktan ama yine vurgulayayım ben bunu. Türkiye'deki yargı bağımsızdır diyor, değil mi Adalet Bakanı her gün?
Evet.
iki bin on dört Ocak ayında Cemil Çiçek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın lafını bir kez daha tekrarlayayım. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi ölmüştür. İşte hukukçu profesör orada. yüz otuz sekizinci madde yargı bağımsızlığını güvence altına alan maddedir. Ya bunu A K P'nin meclis başkanı söylüyor. Yargı bağımsızlığı ölmüştür Türkiye'de diye. Bir Allah kulu da çıkmıyor. Bu kilit kelimeleri yazın Google'a, çıkacak. Öte yandan Haşim Kılıç'ın meşhur bir sözü var. Onu da hatırlatmak isterim duymayanlar için. O da emeklilik konuşmasında mealen diyor ki, vatandaş karşısına çıkacağı en ücra yerde bile, kentte bile karşısına çıkacağı hakim ve savcının siyasi görüşünü bilmektedir. Bu çok tehlikelidir diyor. Ta biz o zamandan başlayacaktık, bu yargının hali nedir, niye böyle? Cemil Çiçek'i sorgulayan bir Allah kulu hatırlamıyorum ben. Yargı bağımsızlığı öldüyse kim öldürdü? Artık bağımsız değilse kime bağlandı? Bütün bunları zamanında tepkileri vermediğimiz için ana muhalefet olsun, muhalefet partileri olsun, bugün yarattıkları toplumsal algıyı, hassasiyeti yaratmadıkları için çıtayı yükselttiler, yükselttiler, yükselttiler ve bugünlere geldik. Ama bu işin sonu yok. Bence Erdoğan'ın önünde iki yol var. Ya oyları düştü, düşmeye devam edecek. Çünkü önünde kolay bir şey yok, bir süreç yok. Bu Kürt süreci de başına dert, ekonomi de başına dert. Ha burada ya diyecek ki ben bu mengeneyi sıktıkça, hukuktan uzaklaştık algısını verdikçe benim oylarım düşecek. Çünkü toplumda ciddi bir tepki var. Mühim olan A K P'lilerden gelen tepkiler, bizlerden gelen tepkiler değil. Biraz zerre vicdanı olan A K P'lilerin verecekleri tepkilerin artması lazım.
İkinci yolda bu gidişat gidişat değil, benim biraz yumuşamam lazım diyecek. Ama öyle de yapsa böyle de yapsa sonuç bence önümüzdeki seçimde değişmeyecek. Bunu, bu şeyi gördüler. Yani bu kaçınılmaz sonu gördükleri için işte gözdağına devam ediyorlar. Şimdi belki de evet dediğiniz doğru, muhalif gazeteciler, diğer muhalif isimler, yani toplumun her kesimini sindirmeye, susturmaya yönelik bir girişim var. Ekran karartmalar, habere erişim getirmeler, efendim internet yavaşlatmalar, e, dosyalara erişim getirme, şey yasağı getirmeler falan. E, RTÜK sizin Demokles'in kılıcı gibi bütün medya muhalif kuruluşların başının üstünde sallanıyor. E, de, dolayısıyla Cumhuriyet tarihinde asla ve asla görmediğimiz bir dönem geçiriyoruz. Bu badireyi nasıl atlatacağız bilmiyorum ama şimdi C H P milletvekilini bulmuşken de söyleyeyim, genel başkanlarını tebrik ediyorum. İnanılmaz bir rüzgar yakaladı ve dik duruyor. E, tam saha prese devam, hiç öyle taviz vermeden. Bu da toplumdaki cesareti arttırıyor. İşte miting, o miting meydanları C H P mitingi değil. O miting meydanları bütün muhalefetin mitingi. O miting meydanları bir e, şeye, e, bu hukuksuzluğa, oyların e, attıkları oyun sıfır sayılması, hiçe sayılmasına verilen bir tepki, hakka, hukuka sahip çıkma mitingleri. Ve bu, bu yani uzun zamandır ben de bir muhalif olarak beklediğim tonda, beklediğim kalitede ve sertlikte bir e, muhalefet yapılıyor. Genel başkanlarını tebrik ederim. Bir önceki genel başkanlarını da kolay kolay tebrik etmezdim ama Özgür Özel gibi bir lider çıkardığı için partiden ve C H P'nin başına e, geçtiği için Kılıçdaroğlu'nu da tebrik ederim. Yani güzel bir, buyurun.
Cem Bey, Cem Bey size sormak isterim. Vaktiniz sınırlı biliyorum, ayrılacaksınız ama Hikmet Çetin ilerlemiş yaşına rağmen, C H P'nin önemli kurmayları ilerlemiş yaşlarına rağmen İzmir'de o meydanda Özgür Bey'in yanındaydı.
Biliyorum. Evet.
Gözler Kemal Kılıçdaroğlu'nu aradı. Kemal Bey mitinglere neden katılmıyor sizce?
Onu Kemal Bey'e sormak lazım. Keşke. Kemal Bey en büyük hatayı, en büyük hatayı yirmi sekiz Mayıs akşamı si- siyaseti bırakmamakla e, bence yaptı.
Biliyorum.
Ondan orada partide, ben C H P'li değilim. İçişleri de benim işim değil ama partide bir bölünme olduğunu biliyorum.
Evet.
Kılıçdaroğlu'cular ve daha genç bir nesil. Hadi kongreyi kaybettikten sonra, kurultayı kaybettikten sonra da keşke kayıtsız şartsız bu genç e, yönetime, yeni yönetime desteğini açıklasaydı. Bunu da yapmadı ama zaman içinde gerçeği görecek.
Hani emekleri için teşekkür ederiz ama en büyük teşekkür Özgür Özel gibi bir e, lider. Şimdi Özgür Özel'in ben ilk eleştiriler falan oldu. O zaman da diyordum, kanalınızda da dedim. Ya yeni genel başkan olmuş bir genç siyasetçi, heyecanlı, biraz çabuk konuşuyor falan ama kredi açmamız lazım, zaman tanımamız lazım. Önce bir makul yolu denedi kendince. İşte yumuşama, normalleşme, Erdoğan'a gidip e, ziyaret, şu bu falan. Orada da söylendi ya anlamaz Erdoğan öyle yumuşak siyasetten falan. O siyaseti terk etti. Ondan sonra başına gelen, partinin başına gelenler, Cumhurbaşkanı adaylarının başına gelenlerden sonra tamamen üslubunu değiştirdi ve muhalefette partizanlık yapmadan konuşuyorum, partiler üstü bir tavır takınarak Türkiye'de demokrasiye ve hukuk devletine sahip çıkmaya başladı. Umarım bu tam saha pres devam eder ama Erdoğan ne yapacak? O konuda endişeleri taşıyorum maalesef.
Çok teşekkür ederim. Söz verdiniz, sözünüzü tuttunuz.
Rica ederim.
Ee, siz de yavaş yavaş veda ediyoruz.
Estağfurullah.
Her zaman bu ekran size açık.
Teşekkür ederim.
Değer kattınız Cem Bey. İyi geceler.
Estağfurullah. İyi yayınlar herkese. Selamlar, sevgiler.